Evet arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar üçüncü bölüm. İlk gün bildiğiniz gibi köpek balıklarımızı koymuştuk. İkinci gün kurbağamızı koymuştuk. Bugün de arkadaşlar betamızı koyacağız. Şimdi şu betamız için hemen fanusumuzu yıkamaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar için sabunu koyuyorum. Hemen arkadaşlar şöyle bunlara azıcık bir suyumuzu koyalım. Evet, şimdi yıkadık. Şimdi arkadaşlar fanusumuzu alacağız. Fanusumuzu şöyle şimdi içine koyduk. İçine şöyle bir, iki, üç fık fı-, fıs sıkıyorum. Belki şimdi ben bu sabunu her yere gezdiriyorum. Evet, şimdi fanusu yıkadık. Şimdi fanusu durulamak için elime havlu kağıt alacağım. E şimdi elime arkadaşlar şöyle bir havlu aldım. Şimdi arkadaşlar bu havluyla hiç e, şeylik kalmasın arkadaşlar. Çünkü sıvı sabundan dolayı maalesef ki balıklarımız ölebilir. Hayat dersi. Şimdi dışını da şöyle temizleyeyim arkadaşlar. Şöyle dışını da temizleyeyim arkadaşlar. Şimdi içine su koyma vakti. Evet, şimdi ben bu morların içindeki şeyleri, mor süzgecimizin içindeki şeyleri arkadaşlar, ilk taşları koyuyorum. Şöyle taşları hemen yollayayım. Şöyle arkadaşlar taşları yolluyorum. Taşların hepsini yolladım. Şimdi şu taşlar şöyle arkadaşlar her yere geçsin. Şimdi şu içine şimdi su koyma vakti. Bu su bir dolsun. Ondan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuz geldi. Az olsun. Çünkü arkadaşlar eğer az olmazsa e, maalesef ki arkadaşlar e, suyumuz taşabilir. Çünkü bildiğiniz gibi ben poşet koyacağım. Poşet taşırıyor. Birinci şeyimiz bu. İkinci şeyimiz arkadaşlar. İkinci çiçeğimiz bu. Bak şimdi bu çiçek e, şimdilik olmayacak. Ya da olsun. Olsun. Bu çiçeğimiz de şöyle olsun. İhanet etmeyelim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar akvaryum hazır olacak. Evet arkadaşlar, şimdi akvaryum hazır ve hemen gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, beta balığımızı şimdi arkadaşlar ısınması için, suyumuza alışması için arkadaşlar e, fanusumuzun içine şöyle koyuyoruz. İnşallah güzelce olur arkadaşlar. Şimdi bunun arkadaşlar bir yarım saat aşılanması lazım. Ondan sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi betamız e, tabii ki de aşılandı. Şimdi açıyoruz. Vatanımıza, millete şöyle hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hiçbir şey de olmaz. Güzelce bizim ailemizle birlikte yaşar, yaşar diyorum ve şöyle betamızı da koyduk arkadaşlar. Seni de şöyle alta atalım. Arkadaşlar betamızın son hali de şu şekil. Şöyle göstereyim. Betamızın son hali şu şekil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.